Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız? Sizi tanıyalım.
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Nereden katılıyorsunuz?
Ankara firmasıyız. Atölyemiz var, özel dikim yapıyoruz.
Güzel.
Ee, bir mağazamız yok. Buraya geldik. Normalde online satış yapıyoruz.
Yeriniz nerede?
Mamak'tayız. Atölyemiz Mamak'ta.
Hangi ürünleri üretiyorsunuz? Bir gösterelim birkaç tane.
Tabii gösterelim. Şu şekilde buyurun. Burada tesettür mayolarımız var, kimonolarımız var, tuniklerimiz var, pantolon takımlarımız var. Şöyle feracelerin içlerine giymek için kolluklarımız var.
Oh, bir dakika, o ne ya?
Evet, biraz değişik.
<laughs>
<laughs> Gören bir afallıyor.
Yarısını çalmışlar gibi duruyor.
Evet, değil mi? Kolları açılan ürünler için tasarlandı. Kendi tasarımlarımız, kendi ürünlerimiz tamamen özgün.
Kaç kişi çalışıyorsunuz?
Yaklaşık on kişilik bir kadromuz var ama şu an dört kişiyiz burada.
Ha, yarınız da atölyede.
Evet, evet, aynen. Bir yandan siparişler dikiliyor, dikilmeye devam ediyor.
Güzel. Birazcık da fiyatlar hakkında bilgi alalım sizden.
Fiyatlarımız şöyle.
Şu an buraya özel mesela.
Özel, evet, özel dikim e, yap, yapmamıza rağmen fiyatlarımız uygun. Hazır dikim fiyatına. E, şu diğer reyonumuzda, e, evet, diğer reyonumuzda indirimli ürünlerimiz var.
Gösterelim, gelin.
Burada hazırladık.
Hı hı.
Bunlardan direkt satış yapabiliyoruz.
Hı hı. Şu çok güzelmiş ya.
E, burada da elbiseler var.
Hürrem Sultan kostümü gibi.
Evet, evet, onlar abaya e, düğünde, özel günlerde kullanılabiliyor.
Hmm.
Renkleri var mesela.
İpek mi parlıyor?
Evet, e, Zara saten, <laughs> ipek gibi bir kumaş.
<laughs> O kadar bilmiyorum yani. Gör, biz de o kadar anlamayız fazla.
Çok güzel. Gelin şöyle size kumaşlarımızı gösterelim.
Göster göster.
Burada kumaşlarımız var.
İnsanlar bilsin kumaşın ne olduğunu. Kıyafeti biliyoruz da kumaş hakkında fazla bilgilerimiz yok.
Böyle bir
Oo, ablam vallahi döktürmüş.
böyle bir stand hazırladık özel dikim yaptığımıza dair.
Harika.
Kumaşlarımız, satenlerimiz, skubalarımız, mayo kumaşlarımız, ketenlerimiz. Arkasında Medine ipeği kumaşlarımız da var. Bu şekilde bir çevireyim mi?
Çevir. Evet, çevirelim. Ama ablamız var. Vallahi mezurayı hiç elinden bırakmıyor. <laughs>
Evet, direkt sipariş alınır.
Arka tarafta da bu modellerin ürünleri var.
Evet, burada da feraceler için Medine ipeklerimiz var, keten kumaşlarımız var, numune ürünlerimiz var, satılık olan ürünlerimiz var.
Numune.
Her şey var bizde, olmayan bir şey yok.
En çok hangi model satılıyor?
Şu ara mayo çok satılıyor ve feraceler, e, evet, feraceler ve mayolar çok iyi satılıyor ve tabii ki efil efil elbiseler.
Yaz olduğu için. Güzel. Bir de Instagram hesapları da var. üç tane Instagram hesabı var arkadaşlar.
Evet, üç tane hesabımız var.
Şöyle gösterelim. Yaklaşalım. Şöyle gösterelim.
Tamam. Şöyle.
Nedir bunların özellikleri?
Burada daha çok tesettür üzerine abayalar, sufleler, e, feraceler satıyoruz. Bu markamızda abiye türü e, şeylerimiz var.
Hı hı.
Çul çul hesabımızda da her şeyimiz mevcut. Karışık.
Vloglar, miloglar her şey atıyoruz.
Evet evet, her şey reelsler, paylaşımlar.
Yemeler, içmeler atıyorsunuz.
Gayet öyle.
Oo, peki teşekkür ederiz. Bol kazançlar.
Rica ederim. Herkesi bekliyoruz.